Bakalım taksiye bineceğiz mi? Şimdi taksiye bindik. Terminale gidiyoruz. Terminalden de bilet alacağız. altı saatlik daha yolumuz var otobüsten. Uyuni'ye gideceğiz. Şimdi taksiden indik. Bayağı dikkat çekiyoruz. Gelen geçen de bize bakıyor. Bilet almaya gidiyoruz. Şimdi sim kart alacağız. beş gün kalacağız biz ama yedi günlük alacağız. Abi genelde demem ama gün diyorum. Burada ne işim var? Ne yapıyorum? Yani hiç bilmiyorum yani. Tek yabancı biziz. İlk defa sordum kendime hayatımda, sen ne yapıyorsun? Yaptıklarımın farkında bile değilim artık yani. Bura nereye ya? Otobüs bileti sabah sekiz buçuğa vardı. Bilet alamadık. Gecelik bir otelde kalacağız. Zaten o yolda çekemezdik. Yüzüme bakın. Aşırı derecede böyle başım ağrıyor. Yüzüm çekildi. Yorgunum, konuşurken bile yoruluyorum. Karnım çok aç. Yemek yemeye yer yok. Ben hayatımda böyle bir yer görmedim yani. Dayım onlar bisiklet sürüyor. Şimdi otele geldik. Giriyoruz içeri. Kitle abi açacak. Yani oraya bir Türk bayrağı.